Değerli dostlar, bizim dinimizde vaadini yerine getirmek, siparişi alınan malı vaktinde teslim etmek, randevuya mutlaka sadakat göstermek gibi çok önemli kavramlar var. Bunu hepiniz bilirsiniz. Biliriz de hayatımızda bunu ne kadar uygularız, ne kadar ihmal ederiz? Küçük hikayemizi anlatayım. Dostlardan birisi çocuğu dünyaya gelmeye beş altı ay varken bir marangoza bir beşik siparişi verdi. Çocuğun doğumu yaklaştı. dört ay, üç ay, iki ay, bir ay kaldı, hala beşik yok. Çocuk doğdu, beşik yok. Çocuk bir yaşına vardı, sünnet oldu. Hala beşik yapılacak. Sonra büyüdü, evlendi. Onun çocuğu dünyaya gelecek. Dedi ki oğlum, ben senin doğmandan önce sana yetişsin diye falanca amcana bir beşik siparişi vermiştim. Sana nasip olmadı. Git söyle de hiç olmazsa senin çocuğuna nasip olsun. Senin çocuğuna bu beşik yetişsin dedi. O da peki babacığım dedi. Gitti o marangozu buldu, selam verdi. Selamun aleyküm. Babam size bir beşik siparişi vermiş. Benim için vermişti, nasip olmadı. Şimdi benim çocuğum dünyaya gelecek. Bir gayret ederseniz hiç olmazsa benim çocuğuma yetişsin deyince marangoz dedi ki öyle baban gibi acele edersen elime bile almam dedi. Şimdi bu anlayışla biz nereye varabiliriz? Bu vaadinde durma, malı zamanında teslim etme anlayışıyla neleri başarabiliriz? Takdirinize havale ediyor. Herkes verdiği sözü mutlaka gününde yerine getirsin demeyi de vazife biliyor.